38. ayeti kerimesi. O şeytan dostu kimse, şeytan dostu kimse en sonunda bize gelince arkadaşına keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı da ne kötü bir arkadaşmışsın der. Cehennemde şeytana seslenecekler. Şeytan cehennem hatibi. Diyecek ki biz sana uyduk, senin dediklerini yaptık. Şimdi bizden biraz azabı kaldırttırabilecek misin diyor. Şeytan da aynen Allah'ın ayetlerini söylüyor. Benim sizin üzerinizde bir hükmüm yoktu ki diyor. Ben size bir iva verdim, sen de hemen peşime takıldın. Allah da diyor sana ayetlerini söyledi, ondan yüz çevirdin diyor. Ne güzel söylüyor. O şeytan dostu kimse en sonunda bize gelince arkadaşına keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı, ne kötü arkadaşmışsın der. Allah'ı ve ahireti inkar edenler, Allah'tan uzaklaşanlar, doğru yoldan ayrılanlar, kendilerine şeytanı dost edinen insanlar en sonunda Allah'a vardığında şeytanı dost edinmenin pişmanlığı içerisinde bulunurlar. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın en sonunda bize gelince demesi, insanların ölüm hali değil de öldükten sonra tekrar dirildiğinde ahiret aleminde insanların hesaba çekildiği an kastedilmektedir. İşte o zaman şeytanı dost edinen insan hakkı anlayacak ve şeytana sen ne kötü bir arkadaşsındır diyecek. Keşke doğu ile batı arası aramızda bir mesafe olsaydı diyecektir. Yani bana verdiğin ivalara aldırmasaydım, senin dediklerine uymasaydım diye pişmanlık ve nedameti hislerini dile getirecektir. Lakin pişmanlığın fayda vermediği ve bir daha geri dönüş olmayan bir alemde her nefis dünyada işlemiş olduğu fiili icraatlerle hesaba çekilecek, layık oldukları yerlere gönderileceklerdir.